Ne kim?
Windows G.
Hayır. <laughs> Evet, mükemmel arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bugün mükemmel arkadaşlarımın ikisiyle Bedwars oynayacağız.
Başka arkadaşın yok göt.
Kapa çeneni.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Ben size bu, bu videoyu yüklemeyecek, galerisinde duracak ve bir yıl sonra baksak yüklemeyecek.
E başlamıyor. Benim kayıt açılmıyor. <laughs> Ben daha sonra ayarlayacağım. Sen ayarlarsın işte. Hiç mi video kesmeyi bilmiyorsun?
Mehmet de bak. Mehmet bir stil.
Hayır bilmiyorum.
Mehmet'in lansiyet <laughs> gözleri var.
Anne.
Efendim canım.
Ben bir mal.
Bu bug'ı buldum işte, coin verirler.
Yok, o şöyle işlemiyor.
El.
Kim izletiyor buna filmleri ya?
<laughs> Kesin ailesi izletiyor.
Belki bug bulursam yardım ettiğim için bug bulmamda bana coin verirler.
Evet.
Kanka yani sen sen şey sen çok Amerikan filmi izlemişsin.
Derler ki aferin.
Hayır, ben Amerikan filmiyle alakası
Ya salak çekeyim şuradan önünden. <laughs> Ya abi ikisi de niye koşturuyor?
yapsın.
Yani artı olarak mal olduğunuzu herkes biliyor.
Yavaş olarak yapmak hem sağlıklı hem de güvenli.
Sağlıklı olduğunu kim söylüyor?
Sağlık, evet, sağlıklı olmak yatak kırmasını daha hızlı şey yapmaktır. Kırdım ben.
Net kaybettik abi. Biz böyle kaybederiz.
Ne çarpıldık.
Emojini ben kırdım dediyse kaybediyoruz amına koyayım.
Doğru, hep öyle olman kazandığımız anlamına gelmiyor.
Ben şimdi mutfağa gideceğim, tamam mı? Bir bakacağım emojinin sesinden çıkmış.
O yüzden gidemiyoruz.
<laughs>
Mehmet'e soracağım neden çıktı, babası kızdı.
Kardeşim yani gerçekleri söylemek sevaptır.
İçime doğdu bak, bugün emojinin babası diyecek ki oyna oğlum.
Ne diyecek?
Oyna oğlum diyecek işte, dedim ya mal.
Sesin gitti. Biliyor musun?
Yani iyi bir şey söyledi sanırım, ben de anlamadım.
I am mavilerdeyim bitches.
Aferin. Bir de bir İngilizcen olsa oh.
Sıralar geliyor. Elmas
<gasps> Adamlar mikro arkadaşlar.
Geçimini bitir, işimiz var.
Tamam işte bu. Ona sik. Ah, çok korkunçtu.
Diyorsun.
<laughs> Efe'ye bir lira bağış yaparak kabız ameliyatına sokabiliriz bence.
I am professional girl gamers motherfucker. Dedim ya.
Şimdi sen kız mısın?
I am fun.
Sen kız mısın? Soruma cevap ver.
Hayır benim. Kapa çeneni çocuk.
<laughs> Bu, bu soru benim için önemli.
yardıma gelin.
Gelemeyiz, işimiz var.
Evet, fırında bekliyoruz. Bundan daha önemli iş mi?
Ülkeyi kurtarıyor.
Dayan emojini adaş. Dan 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 dan.
Dayanma, ben kurtarmam. Uçuyor.
Bir dakika, emojinin adı Efe'ydi değil mi?
Evet.
Emoji epey.
Ne?
Oh, bu kızın kafayı iyice uçmuş.
Pardon. Pardon. Neyse.
Hello, my name is Efe.
Efe olan sensin zaten biliyoruz bunu.
<laughs> Tamam işte.
Ne kadar lan? Altı şey. Emocini gelip şuraya ayarlasana sana zahmet. Ben ayarlayamıyorum.
Ya ben mavi peşindeyim. Ne diyorsun ya?
<laughs> Bilmiyorum ben bu suyu nasıl koyacağım. Efe, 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 Efe.
Ya ben ne bileyim, ben çok bilgiliye mi benziyorum adam akıllı? Ya ben siktir başka kapıyı.
<laughs> O zaman dur. Buraya bir tane gölet yapalım. Üç kelimemden dokuzun mal oldu senin yüzünden.
Ya salak çocuk. Ya bu sene base'den nasıl çıkacağız?
Çıkarsın. Azıcık yetenek ister ama çıkarsın.
Adamlar, adamlara tuzak kurmadım, bize tuzak kurun orospu. Adamları ya daha geç kırıyoruz.
Doğru. Doğru dedim.
Denemeden doğru diyor ya.
Evet, sözleşme
İşte herkes beni kötülüyor.
Ananı
okumadan evet
Ben nasıl? Öküz.
ya gerizekalı, bu ne böyle? Nasıl çıkacağız?
Burada resmi bak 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 bir şey vereyim, bak bana bak.
geliyor.
Bana bak bir şey. Bak buradan buraya atlayabiliyorsun yani.
Mavi geliyor. Mavi geliyor.
Buradan buraya, buradan buraya.
Ya Mehmet yüzünden oyunu kaybedeceğiz. Sikerim Mehmet seni bak.
Bana oğlum sen diyordun hep koy, koy diyor, su koyuyoruz, suçlu ben oluyorum.
Oğlum mavi
Hı, tut.
İşte böyle bir arkadaşım var ya.
geliyor.
Kimden o?
Beni suçlamaya yer arayan bir arkadaşım var. Bu nasıl?
Ha.
Hayır.
Bak nasıl kabul etmiyor.
Efe abla her gün dövüyorlar. Mehmet'i dövüyorlar her gün.
Sen de dövüyorsun sus.
Hayır. Ben dövmüyorum.
Ya gerizekalılar bu ne bu ne, adamlar geldi adamlar.
Ya bana ne adamlar geldiyse.
O kadar eşya
Beysiz.
Adamlar senin için kardeş.
Beysiz.
Kapatacağım Emre'yi. Şöyle şuraya su koydum.
Ama ya video ile gram konuşmuyorum. Aynı sohbete devam ediyoruz. Ne mal adamlar bu.
Boş ver video.
E tamam şey.
Biz kendi konuşuyoruz.
Ben burada iş yapıyorum. İcraatımı niye bozuyorsun? Burada sanat yapıyorum ben.
Yükleme bence videoyu. Kalsın böyle. Göreyin.
Bunlar...
Konuşmada.
<laughs> Minecraft hiç korkunç bir oyun değil.
Ne? Ölüyorum.
Kırıldık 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 kırıldık.
Hayır kırılmadık. Ben varım ama kırılmadık.
Tamam sen varsan zaten kırıldık ama.
<laughs> Doğru olabilir.
Abi bizim bizim al şeyleri niye çok gereksiz değerlendiriyorsunuz sizce?
Neyle?
Ne yapalım oğlum? Gel çok biliyorsan gel kendin yap.
Diamondları. Fark çocuklar.
Diamond harcamıyorum bile ben. Diamond harcamıyorum bile.
Harca o zaman yarın.
Emre ben biraz demir kasacağım. Uzak dur benden.
<laughs> Hey çocuk.
Hı?
Bamboleyo babaleyo. Kaptan.
Ya Mehmet senin yüzünden ananın. Mehmet senin yüzünden düşeceğim.
Kardeşim sen savunamıyorsan ben ne yapayım yani?
Ama cinayet bir versus üç atarsa video biter.
<laughs> Ya emoji nereye gibi savaşıyorsun?
Ha, orospu çocuğum bunlardan değilim abi.
Burayı kim ka- Aa, kapatmamış tamam.
Lan burası neden bu kadar çok su alıyor ya?
<laughs>
Akşam uyurken gerçekten üstüne atlayayım.
Kaptan okluyorlar bizi amına koyayım.
Atlayayım.
Fire in the hole.
Gitmesin lan.
Ya sal fırını ya.
Hayır.
<laughs> Sokuk. <laughs> Emocini doğar doğmaz do dom aldı amına koyayım. <laughs> Doğdum.
Tamamdır. Artık bastığımız yerlere su gelmiyor.
Doğduğumda bir baktım emocini bana götünü dönmüş.
<laughs>
<laughs> Minecraft hiç gerçekçi bir oyun değil.
Arkadaşlarımın hepsi gay.
Neden ne değil mi?
Hayır, bir tek sen öylesin. Ha, benim yapacak bir şeyim kalmadı.
Gayret bir.
Ben beklemeye dönüyorum.
Ya salak çocuk git adamları kırmaya çalış. Mal amına.
Bana, bana niye sesini yükseltiyorsun lan?
Mehmet. Mehmet.
Emocini.
Videodayken herkes bas.
Burada kayıt alıyoruz.
Tamam.
Kötü bir şey mi dedim?
Şey, ee, şey abla, Mehmet'in ablası. Şey
Ayşe abla.
Ya işte Emocini zengin ve ünlü olmak istiyormuş.
Ayşe abla.
Ona yardımcı oluyoruz.
Eğer gereksiz ünlü olsak.
<laughs> Benim
Ses ama set ünlü olsak.
İrem, İrem istemedi ünlü olacak.
Evet.
Ünlü olamayacağım belki arkadaşlar.
ben kesin beş kişi. beş kişi izliyor.
Ya olursun, bizim gibi malların yanında ünlü olamayacaksın, ne zaman ünlü olacaksın?
Şey bile ünlü olacak. Yani Mehmet'in ablası bile olacak.
Ne? Vuruyorlar bana. Ne? Ne? Ben bir malım.
Bu çocuk niye bağırıyor ya?
Evet.
<laughs>
Martılar duysun diye. Onlar beni rahatsız ediyorsa ben de onları kafasını.
Ya onlar beğeniyorsa ben de onlara ederim.
Güzel oldu.
Tabii ki de güzel mantık. Çünkü mantığı bulan kişi benim.
Evet.
Artık güzel değil. Oklanıyorum.
Bizden biri aşağı düştü, hangi mal o?
Ok!
Kesin sensindir.
Ok yaptım. Ulaşıyordum. Hayır.
Mehmet git yumurta al.
Şu
Hızlı gidelim.
Hayır.
okçu çilini öldürmemiz lazım.
Ya bana birisi vuruyor, bir saniye.
Okçuyu öldürmemiz lazım.
Bana vuran arkadaş. Anana selam.
<laughs>
Ne? Vuruluyorum. Vuruluyorum.
Hayır.
Hı? Bak.
Ben, ben de ok aldım onu öleceğim.
Ya. Ne? <laughs> Mükemmel P V P yeteneklerimi kullandım da olmadı.
Şu an kaç kişi kayıttayız? Kaç kişi mi? Kaç kişi?
Kanka şu an sen bir şey kayıtsın çünkü benim program açılmadı. Ben sonraki şey base'de deneyeceğim. Şurada takım seçme yerinde.
Adam öyle beysin elmasından beni oklayarak vurdu adam.
Tak tak diye böyle. Uçuyordum. Arkadaşlar eve ok alın ve beni takip edin.
Hayır ben görünmezlik iksiri alacağım.
Olsun, beni takip edin.
Hayır.
Çok mükemmel bir savaş izleyeceksiniz birazdan. O kadar mükemmel ki anlatamam.
Üçüncü Dünya Savaşı.
Lan hayır.
Ama o en ay, şeyde yaptığımız savaş var ya, yok istemiyorum.
Ha? Surprise. Lan vurma. Lan.
<laughs> Adamlara vurma diyor. Adamların başka bir şey mi var ama?
<laughs> Pazarlığı her zaman vakit vardır ya.
Tamam tamam. Tamam tamam sus sus.
Diyor ya. Terbiyesiz. Gelecek nesiller çok terbiyesiz olacak bunun yüzünden.
Hani o Nether'da yaptığımız üçüncü Dünya Savaşı var ya, o çok efsane.
Aga sen bir gel, biz bunları bir yenelim. Daha sonra ne yapıyorsan yap. Biz de ende bile gideriz seninle. Bu yol neden aşağı doğru gidiyor? Çok merak ettim. Sorabilir miyim? Bu yol neden aşağı doğru gidiyor?
Hani işte.
Ya anam, abi,
Çok iyi ok atıyorum. Çok iyi ok, çok iyi ok atıyorum.
ben yay ve ben yay ve ok alacağım ya. Nerede? yirmi iki tane.
Değil mi? Görünmezsin şu an adam yanlışlıkla beni okla vurdu.
Mehmet ya, Mehmet yatağa tahta falan da koy. Yatağı iyi kapla. Adamlar çok iyi kaplamış.
Tamam. Abi tatlı ne kadar? dört altın. Tamam. Hey, o, in,
Kırmızılardan ortaya yol yapan yeşil kim? Kesin Emocini değil mi?
<laughs> What? Kırmızılardan orta yol yapan yeşil mi?
Hı hı.
Ben buna benzer bir haber görmüştüm. O geldi aklıma.
Kırmızıdan yeşillere mi yol yapmışlar? Ne yapmışlar?
Yok, kavga eden Suriyeli gençleri ayıran Pakistanlıları döven Arjantinliler.
Eh?
Kırdım mı ben onları? Aynen.
Öyle garip bir haber görmüştüm. Ben de ilkokulda öyle oldum. Yes. Aa, akmayın ya.
Ben kırdım, birilerini de öldürdüm.
Burada önemli bir iş yapıyorum ben.
Aynen.
Mehmet adamlar bizim dostumuz değil Mehmet. Bunu unutma.
Ben suyla konuşuyorum.
Suyla mı?
Arkadaşım bir mal.
Burada akıl sağlığı tek yerinden kişi benim.
Yani suyla konuşarak değil mi?
Aynen suyla konuşsak akıl sağlığı niye?
Ama emoji seni mavi <laughs> sandım ya.
Aslında benim akıl sağlığım.
Ayrıca suyla konuşmak doğaldır.
Mavileri Mavileri kim kırdı? Sen mi kırdın Emrecan?
Kırdım evet.
Eğer kim kırdıysa thank you.
Birini de öldürdüm.
Geliyorum.
Ne oldu lan?
Kay. Basamıyorum. Sen gel. Sen gel.
Şaka. Hey, o, internet, internet. Merhaba.
Ha Mehmet de geldi. Mehmet hoş geldi.
Merhaba. Merhaba, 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 merhaba.
Saldır Mehmet.
Yani arada on beş kilo dövüyorlar bir saniye.
Saldır lütfen saldır. Sana yok.
Son bir kişi. Yeah, Plague.
Hayır hayır play again değil play again ha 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 ha. Videoya bakacağım.
Hap mı? Tamam hap.
Ha tamam.
Come on, boy, move that body. 'Cause tonight I'm naughty, naughty.